Atmak istiyorum. Bizde bir de politik nihilizm var. Politik nihilizm. Nihilizm biliyorsunuz değersizleştirmek ya da değer vermemek, hiççilik olarak geçer ama esas temelinde bize bildiğimiz şekliyle o gelenekleri, o adetleri ya da o yargı değerlerini değersizleştirmektir. Yani bu politik nihilizmde bu var. Yani ona en güzel cevabı da Niccolo Maccevelli verir. Der ki politikacılar ahlaksızdır, üçkağıtçıdır, manipülasyonu çok, çok severler, kandırmayı çok severler. Hatta biraz daha ileri gider. Mevkilerine göre dolandırıcıdırlar onlar. Yani politikanın üst taraflarına, zirvesine doğru çıktıkça ahlaksızlaşırlar, değerlerini kaybederler.